Herkese merhaba arkadaşlar, yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bu videoda P U B G Mobile Lite oynayacağım. Evet, videoda olduğum için çok fena bir şekilde kasıyor ya. Allah'ım ya Rabbim. Ne videoymuş kardeşim, bak şu kasmaya bak, acayip kasıyor ya. Aa, ilk evden M, M, E, M dört yüz bulduk, söyleyemedim ismini. Aa, bunu da al, bunu da al, hepsini al. Hepsini al. Evet, kasma biraz azaldı gibi gidiyor. Ne oluyor abi yani? Neden bu kadar çok kasıyor? Abi şunun yerine şu pompalıyı alayım ben. Tamam. Burada bir şey yok. Ha. Enerji içeceği. Hadi abi, burada ne var? Dürbün. Sargı bezi ve biraz mermi. Gelin oğlum, gelin. Siz kimsiniz? Bak şurada bir yerde ateş sesi geldi biraz önce. Ses biraz kısık gelebilir. İnşallah gelmez yani. Kısık gelmez inşallah ses. Buralarda bir yerde araba sesi geliyor. Ha. Abi çok kastından dolayı hem oynayamıyorum. Ateş etsem yani Allah belanızı vermesin. Hay Allah belanı. Kendimi kör ettim. Gel ağzına pompalıyı vuracağım oğlum, gel. Nereden sıkıyorlar? Allah belanı. Ulan yazık, bot çıktı adam. Veya A F K. Oha, iki tane altı x bulmuş lan. S K S falan var. Oo maşallah. altı x'lerden birini atayım ben. Ha tamam, altı x'lerden biri takılı, öbürü. Tamam. Tamam, bu şekilde. Helal olsun bak. Güzel şeyler bulmuş adam. İşte bir pompalı mermisi vardı. Ha, attım onları. Ben şuraya bir çıkayım abi. Hatta yattım buraya ben.
Abi yalnız çok efsane kasıyor ya. Ben P U B G videosu çekmesem mi ki bundan sonra? Şu kasmaya gel ya. Öf. Maşallah yani. Havada donuyor. Sonra ses geliyor, ondan sonra kan izi gözüküyor. Maşallah. Şuradan, şuradan yukarı çıkabilir miyiz? Çıkamadık. Levye var. Dursun. Kalsın levye. Şöyle bakıyoruz abi. Bir, bu kasmanın internetle hiç alakası yok. Çünkü ben iki üç saattir ben P U B G Lite oynuyorum. Bir yarım saat, bir, bir saat dinlendi telefon. Ondan sonra açtım. Videoya başladım abi. Hatta bir el a-, o-, oynadım, ondan sonra videoya başladım. Abi nerede ya? Ateş sesi var, adamlar yok. Ama burada D P var. Mesela D P'yi almayacağım ben. Bir Kar doksan sekiz bulsam çok iyi olacak. Hayır hadi abi ya. Kar doksan sekiz çıkar mı bu evden? Çıkmayacak gibi duruyor. Hatta çıkmayacak. Abi oyunun sesi neden bu kadar az geliyor? Ben de az geliyor da. Sizi bilmem. Şu kasmaya bak. Aman tanrım. Abi adamları görsem şuradan bir yerden ateş var. Ama bize değil o. İki tane bot çatışıyor. Göreyim abi o botları. Allah Allah, neredeler lan, ben mi körüm? İşte bir iki parıltı var da. Kimse yok. Saniye. Bu taraftan geliyor. Haritadan bakıyorum bu arada. Allah belanı, yavaş oğlum. Yavaş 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 yavaş. Sakin evladım. Sakin. Sakin. Nasıl vuruyor? Nerede bu abi? Bende sağlık kiti vardır inşallah. Yok.
Buralarda bir yerde de abi, nerede? Bir araba falan olsaymış abi keşke ya. Aa gördüm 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 gördüm. Nerede abi, ben göremiyorum ya. Aa gördüm. Lan abi kolsuz gibi sıkıyorum ya. Kaçıyor kaçıyor, nereye kaçıyor? Öldü abi o. Ben şu canımı yeniden doldurayım. Aynı zamanda şöyle biraz hareketleneyim ama etrafta bir iki kişi daha var. Allah işimi rast getirsin. Allah belanı, korktum ya. Yanlışlıkla arada ben sıkıyorum ya. Oh. Alana yetişebilir miyiz acaba? Daha öküz gibi yer var ya. Alan bana vermediği gibi bir de hayvan gibi yer var daha. Of ya. Maç abi ilk ona giremeyeceğim ben. İlk on altıdayım şu an. Bir taraftan hafif ateş sesi falan var da. Allah belanızı vermesin ya. Abi ne kadar beleşçisiniz ya. Neredesiniz lan beleşçi hayvanlar? Adamlar gözükmüyor lan. Niye gözükmüyor abi bunlar? Abi benim acil alana gitmem lazım. Koş hadi bismillah, koş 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 koş. Barış tabancayı atayım ben. Şunu da at abi. Şunu da attım, tamam. Koş abi, koş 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 koş. Arkandan abi her an biri sıkabilir. Buralarda bir yerde araba olsa çok iyi olur. İlk on üçteyim. İlk on üçe girdim ve şurada bir şey var abi. Araba mı o? Dur göremedim. Bir saniye. Vallahi araba. Koş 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 koş. Koş abi, alan gelmeye başladı. Millet o araba için kapışabilir abi. Sonuçta alan geliyor bu.
Başka bir yerden ses geliyor abi. Allah belanızı vermesin ya. Abi gidin başka birine sıkın ya. Oha. Öldüm. Ya of. Neyse onuncu oldum. Harkacı, beleşçi kişilerle uğraşıyorum. Neyse arkadaşlar. Evet, maç bitti. Ee, öyle işte. Bu videonun da sonuna geldik. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı, videoya like atmayı falan unutmayın işte. Siz de P U B G Lite oynuyorsanız beraber oynayabiliriz ileride. Hatta istersen şimdi oynayabiliriz. Ha, bir saniye. Neyse, ee, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı, videoya like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.